Günaydın İlayda.
Günaydın anne.
Ne yapıyorsun?
Burada kapının önündeyim.
Hazırlandın, gideceğiz değil mi?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Pazartesi günü okula.
Evet, okula gidiyoruz. Arkadaşlar İlayda kreşe gidiyor. Biliyorsunuz hazırlandı şimdi. Aşağı ineceğiz. Servisimiz, aracımız gelecek ve İlayda'yı kreşe göndereceğiz. Gideceksin değil mi?
Evet.
Hadi o zaman ayakkabılarımızı giyip aşağı inelim.
Bye bye.
<laughs> İlayda kardeşine mi gönderiyor seni? O da bekliyor değil mi? Servis bekliyoruz şimdi. Evet, okula gideceğiz. İlayda geldin mi okuldan?
Evet.
Neler yaptın bugün okulda?
Kolay gelsin.
Evet, hediyelerin var, sürprizlerin var değil mi?
Evet.
Haftanın çocuğu vardı arkadaşlar. İlayda'nın arkadaşı bu hafta haftanın çocuğu seçilmiş.
Su getirir misin?
Evet arkadaşlar, haftanın çocuğu arkadaşı seçilmişti. İlayda'ya suyunu da içirdik. Şimdi gelelim hediyelerine, yaptıklarına. Onları sizlere gösterelim. Evet İlayda, bu kaçtı?
1, 6, 6.
6. 6. 6 rakamını öğrenmişler arkadaşlar. Evet. Bu arkadaşı bu hafta etkinliğini yapan arkadaşı, buradan annesine teşekkür ediyoruz. Bize güzel hediyeler hazırlamış. Böyle objeler.
Ben
Evet. Böyle mısır patlatmışlar arkadaşlar. Koyun figürlü. Çok güzel olmuş. Bakın böyle hazırlamışlar. Böyle boyama yapmışlar. Boyamalarımız. Konumuz da neymiş? Kış uykusuna yatan hayvanlar. Burada kış uykusuna yatan hayvanları öğretmenimiz hazırlamış. Öğrenciler ve İlayda boyamış. Bakın burada bütün kış uykusuna yatan hayvanlardan birer örnek var. Bu şekilde boyamış.
evine yatırım kendilerine.
Evet, göster bakalım kuzunu. Evet, içine ne koymuşlar kuzunu?
Mısır.
Mısır koymuşlar. Evet, sana oyuncaklar hazırlamışlar. Öğrencimizin annesi güzel pastalar, börekler, poğaçalar falan hazırlamış arkadaşlar.
Açalım mı?
Açalım. Çok güzeldi gerçekten. Biliyorsunuz geçen haftalarda biz de yaptık İlayda'ya. Böyle açıyoruz ve yiyoruz. Benim İlayda'ya başka sürprizlerim de var. Bugün okula gitti. Öğretmenlerini üzmedi ve ona benim sürprizlerim var. Nedir acaba İlayda sürprizlerim sana?
Bilmiyorum.
Hemen getiriyorum sana sürprizleri.
İlayda bak burada ne var? İlayda. <laughs> Çok sevindin değil mi? Evet arkadaşlar, İlayda şimdi hangisini açacağını, hangisiyle uğraşacağını şaşırdı. Evet, biz de masamızı tekrar gösterelim.
Bunu açalım.
Evet, onu açalım ve yiyelim. Gerçekten taze patlamış mısıra kimse hayır demez.
Açtım bile.
Arkadaşlar İlayda oyuncaklarıyla oynarken, mısırını yerken siz de bizleri izlemeyi, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.
El sallayalım arkadaşlarımıza. Hoşça kalın.